Önemli ayrıntı. Şimdi birinci duruma dikkat edelim. Birinci durumda ucu kapalı bir tüp var. Açık hava basıncı sayesinde sıvı tüp içerisinde yükselmiştir. Bunu barometrelerden anlatmıştık. İkinci durumda ucu açık geniş bir tüp var. İki tarafta da tüpün içerisinde de P0'lar açık hava basınçları olduğundan dolayı sıvı bu tüp içerisinde yükselmez. Üçüncü duruma dikkat edelim. Kılcal tüp kullanılmış. Yani adezyon kuvvetiyle ilgili bir durum var. Kılcal tüp kullanıldığı zaman şöyle tüpü içerisindeki yapışma kuvveti, yani adezyon kuvveti tüpün içerisindeki sıvının ağırlığını yukarı çekebilecek şekilde dengeye getirir. Yani içeride de P0, dışarıda da P0 olmasına rağmen bu tüp içerisinde adezyon kuvvetinden dolayı sıvı yükselmektedir. Peki bunun sebebi nedir? Yani mesela geniş ikinci durumda neden sıvı yükselmiyor? Çünkü ikinci durumda da aslında adezyon kuvveti mevcut. Fakat şöyle düşünün. Kuvvetler boru içerisindeki sıvının ağırlığını taşıyacak durumda değil. Yani sıvı tüp ne kadar incelirse oradaki sıvı ağırlığı o kadar az olur. Kuvvetler de o ağırlığı yukarıya taşıyacak duruma gelir. Bu nedenle geniş tüplerde sıvı yükselmezken kılcal tüplerde ucu açık olmasına rağmen sıvı yükselir. Hatta ağaçlardaki durum da böyledir. Mesela kılcal damarları, onların kılcal damarları mevcut. Odunsu borular deniyor buna. Suyu aldıklarında çok yüksek bir noktaya kadar suyu taşıyabiliyorlar.